Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey müminler! Onların size inanacaklarını mı ümit ediyorsunuz? Halbuki gerçekten onlardan bir fırka vardı ki Allah'ın kelamını işitirler, sonra onu anlamalarının ardından kendileri bile bile onu tahrif eder, değiştirirlerdi. İman edenlerle karşılaştıkları zaman biz de iman ettik derler. Birbirleriyle baş başa kalınca da Allah'ın size açıkladığını Rabbinizin huzurunda size karşı onunla delil getirsinler diye mi onlara anlatıyorsunuz? Hiç akıl erdirmez misiniz dediler. Hem onlar bilmiyorlar mı ki şüphesiz Allah neyi gizlerler ve neyi açıklarlarsa bilir. Onlardan ümmi olanlar da vardır ki kitabı, Tevrat'ı bilmezler. Ancak reislerinden duydukları boş temennileri bilirler ve onlar ancak zanda bulunurlar. Artık vay o kimselerin haline ki kitabı elleriyle yazarlar da sonra onu az bir fiyata satabilmek için bu Allah tarafındandır derler. İşte ellerinin yazdıkları yüzünden onların vay haline. Kazanmakta olduklarından dolayı da vay onlara. Hem sayılı birkaç günden başka bize ateş asla dokunmayacaktır dediler. Ey Resulüm, onlara de ki buna dair Allah katından bir söz mü aldınız? Ki Allah sözünden asla dönmez, yoksa Allah'a karşı bilemeyeceğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Hayır. Kim bir kötülük yapar ve günahı kendisini kuşatır da kafir olarak ölürse, işte onlar cehennem ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. İman edip salih ameller işleyenlere gelince, işte onlar cennet ehlidirler. Onlar da orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Yine bir vakit İsrailoğullarından Allah'tan başkasına kulluk etmeyeceksiniz. Ana babaya, akrabaya, yetimlere ve yoksullara iyilik edeceksiniz. İnsanlara da güzellikle söyleyin, namazı hakkıyla eda edin ve zekat verin diye sağlam söz almıştık. Sonra sizden pek azı müstesna hepiniz o sözünüzden döndünüz.
Zaten siz yüz çevirici kimselersiniz. Bir zamanda birbirinizin kanlarını dökmeyeceksiniz ve birbirinizi yurtlarınızdan çıkarmayacaksınız diye sağlam sözünüzü almıştık. Sonra bunu açıkça kabul ettiniz ve siz buna şahitlik etmektesiniz. Bütün bunlardan sonra siz öyle kimselersiniz ki birbirinizi öldürüyor ve içinizden bir kısmını yurtlarından çıkarıyor, onlara karşı kötülükte ve düşmanlıkta yardımlaşıyorsunuz. Eğer size esir olarak gelirlerse fidyelerini verip onları kurtarıyorsunuz. Halbuki o, onların yurtlarından çıkarılmaları size haram kılınmıştı. Yoksa kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Artık içinizden böyle yapanın cezası dünya hayatında rezil olmaktan başka bir şey değildir. Kıyamet gününde ise onlar azabın en şiddetlisine uğratılırlar ve Allah yapmakta olduklarınızdan gafil değildir. İşte onlar ahiret karşılığında dünya hayatını satın alanlardır. Bu yüzden onlardan azap hafifletilmez ve onlar o gün yardım olunmazlar. Andolsun ki Musa'ya kitabı, Tevrat'ı verdik ve ondan sonra ard arda peygamberler gönderdik. Meryem oğlu İsa'ya da mucizeler verdik ve Ruhul Kudüs Cebrail ile ona kuvvet verdik. Buna rağmen ne zaman bir peygamber nefislerinizin hoşlanmadığı bir şeyi size getirdiyse büyüklük taslamadınız mı? Bu yüzden bir kısmını yalanladınız. Zekeriya ve Yahya'ya yaptığınız gibi bir kısmını da öldürüyordunuz. Hem peygambere kalplerimiz perdelidir, dediklerini anlamıyoruz dediler. Hayır, İnkar etmeleri sebebiyle Allah onlara lanet etmiştir. Bu yüzden pek az inanırlar. Hem onlara Allah tarafından yanlarında bulunanı Tevrat'ı tasdik edici bir kitap, Kur'an gelince ki daha önce o gönderilecek peygamberi vesile yaparak inkar edenlere karşı zafer istiyorlardı. İşte bu kadar iyi tanıdıkları o peygamber kendilerine gelince onu inkar ettiler. Bu yüzden Allah'ın laneti o kafirler üzerinedir. Allah'ın kullarından dilediğine ihsanından kitap indirmesine hasetle isyan ederek Allah'ın indirdiği Kur'an'ı inkar etmekle mukabilinde kendilerini sattıkları şey ne kötüdür. Bu yüzden gazap üstüne gazaba uğradılar. İşte kafirler için pek aşağılayıcı bir azap vardır. Hem onlara Allah'ın indirdiğine iman edin denildiği zaman biz sadece bize indirilene, Tevrat'a iman ederiz deyip onun arkasındakini, Kur'an'ı inkar ederler. Halbuki o, yanlarında olanı tasdik edici hak bir kitaptır. Ey Resulüm! Onlara de ki, eğer mümin kimseler idiyseniz, o halde daha önce Allah'ın peygamberlerini niçin öldürüyordunuz? Andolsun ki Musa size apaçık mucizelerle gelmişti. Sonra onun Tur Dağı'na gitmesinin ardından siz zalim kimseler olarak buzağı ilah edindiniz. Hani sizin sağlam sözünüzü almış, Tur'u da üzerinize kaldırmıştık. Şöyle demiştik: size verdiğimizi, Tevrat'ı kuvvetle tutun ve emrettiklerimizi dinleyin. Onlar ise işittik ve isyan ettik dediler de inkarları sebebiyle kalplerine buzağı sevgisi içirildi. O muhabbet adeta iliklerine işledi. Ey Resulüm! Onlara de ki, eğer mümin kimselerseniz inancınızın size kendisiyle emretmekte olduğu şey ne kötüdür. De ki, eğer ahiret yurdu Allah katında başka insanlara değil de sadece size ait ise ve bu iddianızda doğru kimselerseniz, haydi ölümü temenni edin. Halbuki ellerinin işlediği günahlar yüzünden onu ebedi olarak asla temenni etmeyeceklerdir. Allah ise zalimleri hakkıyla bilendir. Andolsun ki onları hayata karşı insanların, hatta şirk koşanların en hırslısı bulursun. Her biri 1000 sene yaşatılmayı arzu eder. Halbuki çok yaşatılması onu azaptan uzaklaştırıcı değildir. Allah ne yaparlarsa hakkıyla görendir. Azim olan Allah doğru söylemiştir.